Sanayi abi seni parka getirdi. Şimdi beraber kaydırağa binerik, tahterevalliye binerik, sonra salıncağa binerik. Hangisini istersin önce? Sanırım bu bebekçe de evet demek oluyor. Tamam, peki. Ya sana böyle bebek bebek diye hitap etmek çok acayip oluyor. İsmini söylesen de sana öyle hitap etsem. Bilmeyeyim mi ismini? Peki. O zaman sana bir isim koyalım. Cumali. Cumali, evet. Rahmetli dedemin adı. Sevdin mi ismini Cumali? Bundan sonra senin adın Cumali olsun. Merak etme Cumali. Bundan sonra seni hiç yalnız bırakmayacağım. Hadi tahterevalliye binek o zaman. Hoppa.
Ne oldu? Ne yapmışım yine?
Ay inanmıyorum. Ekrem'cim müjdemi isterim.
Müjde mi? Hayrola?
Ay bak bir de kızıyordun bana böyle dergileri okuyorum diye. Bu dergi sayesinde sen anneler gününde bana ne alacağını düşünmekten kurtuldun hayatım.
Niyeymiş o?
Çünkü <laughs> karının istediği hediyeyi burada buldum. Bak işte burada çanta. <laughs> Bak, bak canım.
Öyle mi? Ha, bakayım.
Ne kadar güzel değil mi? Ekrem istiyorum onu, o benim olmalı.
Evet, gerçekten. Ne? 36 bin euro mu? Aslıcığım delirdi mi sen, bir çantaya 36 bin euro verilir mi?
Veriliyor demek ki, bak ilan vermişler, satıyor adamlar.
Olur mu canım? Resmen soygun bu 36 bin euro.
Aşk olsun yani Ekrem, yani biricik karına, üstelik yılın annesi seçilmiş olan karına şuncacık bir hediyeyi çok mu görüyorsun ha?
Aslıcığım bunun az görmekle çok görmekle bir alakası yok. Sevginin değeri parayla mı ölçülür?
Evet.
Hayır, ölçülmez. Mesela ben çocukken anneme anneler gününde bir demet papatya toplar verirdim. Çok da mutlu olurdu.
Ekrem sakın, sakın bana papatyayla falan geleyim deme. Bak vallahi billahi o papatyaları tek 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 mezarına dikerim senin.
Aslıcığım tabii ki papatya falan verecek değilim. Ama yine de şunu hiçbir zaman unutmamanı rica ediyorum Aslıcığım. Global kriz kapıda, bizim de çok ciddi davranmamız lazım. Masrafları kısmamız lazım. Zaten personel giderimiz çok fazla.
Üf, üf, laf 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 Ekrem'ciğim, hep aynı şeyleri söylüyorsun. Yani ben ne zaman bir şey istesem sen dönüp dolaşıp kriz var diyorsun, kemerleri sıkalım diyorsun, bir şey diyorsun. Yani koca mısın, hükümet sözcüsü müsün anlamadım gitti yani. Hep madem ki kriz var, yani bu evde iki tane hizmetçi niye çalışıyor anlamıyorum ki.
Aslıcığım sen değil miydin söyleyen müstesna tek başına bütün ev işlerine yetişemiyor, ona bir yardımcı alalım diye. Biz o yüzden Kader'i almadık mı?
Evet tamam haklı olabilirsin ama Kader'i işe alırken bu çantayı Almama engel olacağını bilemezdim, tahmin edemezdim ki.
Canım kaderin ne alakası var senin çantayı almanla? Ayrıca kız çok iyi çalışıyor.
Abi ben anlamam Ekrem'cim. Kaderi işten çıkaracaksın. Hem bilmiyorsun sen, onlar böyle analı oğullu kızlı hepsi bir araya gelip üçü sürekli benim dedikodumu yapıyorlar. Sürekli beni çekiştiriyorlar hayatım. Yani evdeki bu üç bestem ve bu üç kız yetmiyormuş gibi. Ay bunların da altısı bir araya gelecekler. Dövecekler beni, sokağa atacaklar diye çok korkuyorum Ekrem, üstüme geliyorlar.
Aslıcığım saçmaladığının farkında mısın?
Hayır Ekrem, farkında değilim, farkında olmayı da düşünmüyorum. Madem ki kemerleri sıkıyoruz, hizmetçilerden biri gidiyor. Son sözüm budur. Bitti. Konu kapanmıştır.
Hani geçen gün Ekrem Bey'den benzin parası istedin ya. Hemen arkandan şikayete başladı Ekrem Bey. Ay Ekrem'cim tatlım. Bu Zülfikar da amma sık benzin parası istiyor. Benzini içiyor mu ne filan diye.
Yuh be.
Ben ne dedim peki?
Oha kadar cevap mı verdin?
Vallahi tutamadım kendimi. Dedim ki Aslanım bence siz abime LPG tüpü taktırın. Daha ucuza gelir dedim. <laughs> Ekrem Bey bir güldü bir güldü.
<laughs> Çak be. Kimin kardeşi? Aferin kız. Anne! Anne bak dinle dinle çok komik. Anlat anneme anlat çabuk.
Anlattım zaten.
<laughs> Anne bunu iyi ki getirmişiz ya. Baksana şuna ya ne tatlı lan bu. İkide bir espriler mespriler yapıyor. <laughs> Hadi. Anne ne oldu ya?
Ya, yok, yok bir şey. Akşam için ne yemek pişireyim diye düşünüyordum oğlum.
Aman düşündüğün şeye bak müstesna anne. Aslanıma rica ederiz. Rencide kebabı yapar olur biter.
Başladı yine ya. Rezil tek tek. Ulan kader seni.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.